Gıdası kaliteli su içmedir. Kaliteli su da 3 önemli özelliğe sahiptir. Birincisi, yeterli miktarda organik mineraller içerisinde bulunmalı. İkincisi, pH 9-10 aralığında bir yerde olmalı. Ve son olarak üçüncüsü, su canlı olmalı. Kaliteli suyun 1 litresinde 400-450 mg aralığında organik mineraller olmalıdır. İçtiğimiz suyun canlı olabilmesi için suyun mineral miktarının bu oranın altına düşmemesi çok önemlidir. Alkamine pH damlasında 84 organik mineral bulunmaktadır. Bir bardak 200 ml suya 3 damla Alkamine pH damlası ilave ederek o az önce bahsetmiş olduğum 400-450 mg organik mineralli suyu elde etmiş oluyoruz. Şimdi ben sizler için 1 litre suyumu hazırlamış olduğum manyetik canlandırma tablası üzerinde bekleteceğim. Bardağımı da alıyorum. Evet, sağlıklı bir yaşam için günde 10 bardak alkamineli su içilmesi uzmanlarca önerilmektedir. Yanlış beslenmenin zararlarından korunmak için içtiğimiz suyun pH değeri 9-10 aralığında alkali bir değerde olmalıdır. Asidi yüksek gıdalar ile beslenmekteyiz. Bu asitler damarlarımızda plaka oluşturur, damarlarımızı daraltır, kalp krizlerine ve kalp hastalıklarına sebep olur. Asitler diz kapakları, omurga, eklemlerde iltihap ve kireçlenmeden dolayı çeşitli ağrılara neden olmaktadır. Alkamine vücuttaki asitleri atar. Asitli yiyeceklerin en büyük tehlikesi obeziteye yol açmasıdır. Günde 10 bardak alkamineli su içtiğimizde bu asitlerin zararlarından kendimizi korumuş oluruz. 1931 yılında kanserin asidik, oksijeni az ortamlarda varlığını sürdürdüğünü, bol oksijenli alkali ortamlarda ise yaşayamayacağını ispatlayarak Nobel ödülü kazanan Dr. Otto Warburg, kanser dahil hiçbir hastalık alkali ortamda var olamaz demiştir. Kanser hücrelerinin bayıldığı şey yüksek asit ve düşük oksijendir. Yüksek oksijenli dokularda ve alkali ortamlarda yaşayabilen kanser hücresi yoktur. Kanser hücreleri asitlenmiş ortamda zor şartlar altında yaşama mücadelesi veren akıllı hücrelerden başka bir şey değildir. Alkamine yüksek alkali özelliği ile kanserli hücrelerin oluşmasını önler. Örneğin gut hastalığı eklemlerde ürik asit birikmesiyle oluşur. Alkamineli su içmek vücudun asidik durumunu nötr hale getirdiğinden gut hastalığını önler. Obezitenin sebebi yanlış beslenme ile oluşan asit, stres ve saatlerce oturarak hareketsiz kalan insanların kanlarının hareket etmemesidir. Alkamineli su içerek vücudumuzdan asitleri atabilir ve obeziteyi önlemeye yardımcı olmuş oluruz. Kaliteli su canlı olmalıdır. Sular kaynağından çıktığı zaman canlıdır. Damacanaya girdiğinde ise 10 saat içinde ölü su olur. Suyun borulardan geçerek 80 metre yol kat etmesi halinde o da canlılığını yitirir. Canlı su içmek için su ya kaynağından içilmeli ya da suyu dondurulduktan sonra çözüp içmeli.
Bilimsel olarak ölü suyu manyetik dalgalarla canlandırmak mümkün. Ölü su demek bir molekül olan H2O öldüğünde 30-40 H2O birbirine yapışır ve hücrelerden geçemeyecek büyüklüğe sahip olur. Sole manyetik tablalarda su canlandırıldığında hücre kanalından rahatlıkla geçer ve böylece kaliteli canlı su elde etmiş oluruz. Canlandırma tablası sebze ve meyvelerin içindeki suyu da canlandırır. Vücudumuzdaki canlı su, oksijenin, minerallerin, proteinlerin, vitaminlerin ve tüm gıdaların kanımız ile hücrelere taşınmasını ve atık maddelerin vücudumuzdan atılmasını sağlar. Alkamine pH damlalarını ve manyetik canlandırma tablanı al, suyunu, sebze ve meyvelerini canlandır. Ve günde 10 bardak, her bardağa 3 damla Alkamine damlatarak günlük 2 litre su ihtiyacını karşıla. İşte böyle. Evet. Ve vücudundaki değişiklikleri gözlemle. Şu anda bile bir enerji geldi. <laughs> Vücudunu alkali hale getir ve hastalıklardan uzaklaş. Sana canlı suyun ne demek olduğunu ve hayatımızdaki öneminden bahsettim. Bu konuda daha detaylı bilgiler almak istersen videomun açıklama kısmında blog yazılarımın linklerini paylaşıyorum. Eğer ürünlere ulaşmak istersen onlar da aşağıda olacak. Ayrıca Alkamine pH damlasının içerisinde bulunan 84 mineral nedir diye soranlar olursa onları da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamıyla bilimsel veriler ışığında sizleri bilgilendiriyorum. İsteyenler videoyu durdurarak bu tabloları inceleyebilirler. Videomu